Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar Call of Duty oynuyoruz. Arkadaşlar mis gibi bir oyun. Abimle vs atıyoruz. Yani ezilecek kesin. Onu bir baştan söyleyeyim ben. Şu an kendisi gülüyor beni öldürecekmiş gibi. Öldüremez ama arkadaşlar yani. Ben proyum. Ben yani baba pro. Şuradan tamirciyi alalım. Neredesin abi? Tam olarak. Ses vermiyor. Arkadaşlar el öncesi olduğu için daha şey yani silahlar gidecek. Aha helikopter. Helikopter olmayanlar çatlasın abi abi. Oo çok güzel. Hiç ses çıkarmıyor. Helikopterle uçuyoruz. Oo hayır uçuyorum. Oo burada SKS buldum. Evet başlıyor. Arkadaşlar ezilecek. Ezilecek. Kesin ezilecek var ya. Arkadaşlar oyunda PUBG'deki gibi Battle Royale oynuyorsunuz. Battle Royale'deki gibi, ay PUBG'deki gibi Battle Royale oynadığınız gibi silah lootluyorsunuz. Ondan sonra droplar var. Abim atladı, ben de atladım. Aynı yere gideriz belki. Arkadaşlar oyunu birazcık göstereyim. Ondan sonra videoyu durdurup birazdan açacağım. Bir dakika koş. Ha. En sevdiğim silah. En sevdiğim tür keskin nişancı. En sevdiğim keskin nişancı tür silahını da bulduk. Evet arkadaşlar şuradan girelim. Arkadaşlar böyle 4x 8x yok galiba bu oyunda. En az 4x galiba bildiğim kadarıyla. Evet şöyle gidelim. Aa silah buldum. 3 seviye yelek değil. Oha! Yok artık. AK-47'yi mi alsak? Yok ya, GKS daha iyi. Daha çok menzili var.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an arkamızda yoktur inşallah. Görünmüyor. Alan şu an daralıyor. Ben alanın içindeymişim. Oy. Ay. Arkadaşlar, şu mor olan yere gideyim. Orada şu özelliğimiz var. Şöyle bir özelliğimiz, bir dakika. Şu işte ya. Drone gibi olan o. Onu daha güçlendirmek için bir yere gidiyoruz. Abime yerimi belli etmemek için adını söylemiyorum. Oranın. Tam olarak şurası. Çıktım. İndik bir alamete, çok kıyamete. Geldik arkadaşlar. Conta yaktı. Araba conta yaktı. Hayır. Diye ses çıkardı. Evet arkadaşlar, bunu da alalım. Lastik uzmanına gerek yok. Arabaya geri binelim. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada. Abim şu an burada. Mermim yok, mermim yok, mermim yok. Hayır, hayır, hayır. Oho. Evet arkadaşlar. Ezeceğim dediğim gibi ezdim arkadaşlar. Basit winner. Arkadaşlar. Çok basit. Çok. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abimi yine ezdik arkadaşlar. Yani basit ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı abone olmayı unutmayın. Bye.